Ali Turhan, Başkanın Adamları. on beş Temmuz gecesi, Türkiye'de sıcak bir gece başlamak üzereydi. Milletse yeni bir kurtuluş savaşına hazırlandığından haberdar bile değildi. Kahramanların tarihe dokunacağı o zamanlarda kimse bir saat sonrasını garanti edemeyecekti. Şehirlerde kargaşa başlarken, Ankara sokaklarında ilerleyen bir araçta Bakan Bey'in korumaları heyecan içerisinde kalkışmanın boyutları hakkında bilgi veriyordu. Durumun ciddiyetini anlayan Bakan Bey, konuta gitmeleri talimatını verdi. Aklındansa ailesiyle son bir kez görüşmek ve babadan kalma Trabzon işini beline takmak geçiyordu. O sırada arabanın içindeki sessizliği çalan cep telefonu bozdu. Arayan Mümin Başkan'dı. Bakan Soylu konuta gidiyorum dedi. Yarım saat sonra konutun önünde beliren makam aracından inip hızla eve geçti. yirmi dakika kadar çocuklarıyla vedalaşan bakan, korumaların kapıyı çalmasıyla seyretmiş olduğu televizyona ara verdi. Güvenlik müdürü, "Efendim dışarıda Seyfullah, Mümin Başkan ve Muzaffer bekliyor. Yanlarında otuz kişilik bir ekip de var." Bakan Bey Seyfullah'ları içeri davet ettirdi. Mümin Başkan kapıdan girer girmez, "Efendim T R T binasında kalabalık bir asker grubu var, hemen hazırlanın binayı geri alalım. Dışarıda Sakarya grubu hazır beklemekte. Sanırım eski dostlarınızın da desteği gelmek üzeredir. Toplamda yüz kişilik bir ekip olacağız. Direnç gösterirlerse bina içinde çatışırız. Çok şanslıysak Allah bize şehadeti nasip eder. Yok değilsek torunlara anlatacak hikayemiz olur." Bakan ayağa kalkıp birkaç saniye düşündükten sonra, "Hadi yapalım şu işi. Böyle bir günde kendimizi göstermeyeceğiz de ne zaman göstereceğiz? Böyle bir günde şehit olmayacağız da hangi gün bu memlekete kurban olacağız?" dedi ve kapıya doğru yürüdü. Dışarı çıkınca kapının önünde bekleyen araçları ve Karadeniz'in hırçın delikanlılarını gördü. İyiden iyiye grubun işi bitireceğine inanmıştı. Arabalara binin talimatını verdi. Tahmini yarım saat sonra kafile T R T binasına ulaştı. Bina önündeki kalabalığın nasıl hareketlendireceğini çok iyi bilen grup, Seyfullah'ın idaresinde T R T binasına girdiler. Sonrasını zaten herkes biliyor. Bakan Bey bu hareketin onu İçişleri Bakanlığı'na kadar götüreceğini düşünmüş müdür bilmiyorum. Ama şu bir gerçek ki etrafındaki aslan parçaları o geceki en stratejik hamleyi yaparak görünmeyen kahramanlar sınıfına Mümin, Muzaffer ve Seyfullah bir şekilde adlarını yazdırdılar. Başlıyoruz. Türkçe konuşan Devletler İstihbarat Başkanlığı, Azerbaycan. Gece bir otuz. Müsteşar Fidan kapağında Cumhurbaşkanlığına yazan raporuna son bir kez göz attı. Üç yıldır sürdürmüş olduğu Avrasya Başkanlığı'nda raporunu tamamlamanın derin hazzını yaşıyordu.
Bu süre zarfında B D T'ye yani Bağımsız Devletler Topluluğu'na bağlı Türkçe konuşan ülkelerin istihbarat başkanlarıyla geçirdiği zamanı düşündü. Türkiye'nin pazarlık masasında elini ne kadar güçlendireceğini bildiği bu rapor artık Beştepe'ye gönderilmek için hazırdı. Saint Petersburg toplantısında Rusya Devlet Başkanı Putin'in kendisi tanıtılırken Sayın Müsteşar buradaysa benim ne söyleyeceğimi de zaten biliyordur cümlesiyle onurlandırılmıştı. Diğer bir taraftan yerine gelecek olan ismin belli olduğunu, onun hakkında bilgi sahibi olmadığını anımsadı. Halefine vereceği briefinginin hazırlığını yapmak üzere bilgisayarını açtı. Ekrandaki yeni bir mailiniz var mesajını görünce üzerine tıkladı. Mesajda tanımadığı bir isim Türkiye'den yazdığını belirtiyor, kendisinin kim olduğu konusunda bilgi veriyordu. Konunun devamında ise müsteşara tebessüm ettiren konuyu çıtlatıyordu. Sizin gibi devletin yükünü çekmiş, birçok riskli konuda görev almış biri Sayın Erdoğan'ın cezaevinde olduğu dönemlerde güvenliğini sağlamak için cezaevinde bulunmuş olabilir mi diye soruyor ve reisle beraberliklerinin başlangıç tarihini öğrenmeye çalışıyordu. Öyle ya, Balkanları avucunun içi gibi bilen, Orta Asya'da çok rahat hareket eden ve kim bilir yarın Tokyo Büyükelçiliği'nde görev yapacak olan bu derin bürokratın hiçbir görevden çekinmediği kanıksanmış bir gerçekti. Önündeki deftere mail atan ismi not alıp tereddüt etmeden mesajı sildi. Beştepe'de stratejik derinlik. Suriye toplantısı. Suriye masası Davutoğlu'nun başkanlığında toplantıya başlamıştı. Başbakanlık yoğunluğundan kurtulan hoca, devletten gelen talimat doğrultusunda danışmanlarını azletmiş, fikren dışarıdan yapılacak müdahaleleri engellemişti. Artık on beş kişilik bir koruma ordusuyla dolaşıyordu. Başbakanlığı döneminde teşkilata ve vatandaşlara söz vermiş olduğu sözleri yerine getiriyor ve yazmış olduğu kitabın başlığı olan stratejik derinliği daha rahat uyguluyordu. Suriye'de yapılmakta olan Fatih Kalkanı operasyonunun hatasız gitmesi için üstün gayret sarf ediyor, birinci bölümü olan Fırat Kalkanı bölümünü yakından takip ediyordu. Danışmanlarının yönlendirmesiyle reis ölürse yerine siz geçersiniz fikrinden de uzaklaşmış oluyordu. Gerek parti teşkilatlarının içinde gerek vatandaşlar nezdinde gündem bulan reisten sonraki isim kim olur tartışmasını böylece rafa kaldırmış oluyordu. Devletin hocaya yüklediği ve kimsenin bilmediği yeni misyonda sessiz sedasız devam eden bu akademisyen belki de gelecekte yine ve yeniden bay başkan olacaktı. Korumalarının etten duvarla çevirdiği hoca göz önünden alınmış, daha faydalı olacağı yeni pozisyonuna konuşlandırılmıştı. Toplantıya başkanlık eden hoca konuşmaya başladı. Kıyamete on iki kilometre uzaktayız. Politik ayağı tamam olan bu harekat Amerika unsurları hariç herkes tarafından kabul görmekte. Çuvala cevap asıl şimdi gerçekleşmekte.
Eğit donat sistemiyle yetiştirdiğimiz dört bin savaşçı Musul'a en yakın mesafeye konuşlandırıldı. Musul'daki DAEŞ gibi düşman unsurlarını Türk topçularının atış mesafesine aldık. Başika ekibi altı yüz civarında çift taraflı oynayan ajanın işini bitirdi. Eğer sıkıntılı bir durum olursa Kayyare'yi vurmaktan çekinmeyeceğiz. Bu da üçüncü Dünya Savaşı'nın başlangıcı olacak. Operasyonun altmışıncı günü P Y D örgütünün de sıkıntılı günlerinin başlangıcı olacak. Hükümetten ayrılan Sayın Bakan devletin bakanlığı görevine başladı. Bundan sonra MİT yeni destanlar yazacaktır. Herkes derhal görev bölgelerine intikal etsin. Allah yardımcınız olsun. Kudüs yakınlarından bir hikaye. Tan yeri ağarmaktayken sabah namazı cemaati de yavaş yavaş çıkmaya başlamıştı. Eski Kudüs müftüsü hatibin yanına yaklaşarak işrak vakti buluşması için vakit tamam dedi. Bu kalabalık grup İsrail ajanlarına kendilerini fark ettirmeden görevi gerçekleştirmek istiyorlardı. Yıkıntılar arasında bir süre devam ettikten sonra bin iki yüz altmışlı yıllardan kalma, içinde Osmanlı askerlerinin naaşlarının da olduğu Ramallah mezarlığına vardılar. Mihmandar grubu ustalıkla kabir taşlarının arasından geçiriyordu. Az ileride bir mezarın başında bekleyen silüeti gördüler. Adımlarını sıklaştıran heyet gördükleri şahsa ulaştı. Artık ev sahibi Halit Meşal'di. Misafirlerini selamladıktan sonra merakını yenemeyip heyetin geliş sebebini sordu. Şimdi sözün sahibi zamanı bildirecek olan hatipti. Profesör Emin Hoca'nın modernleştirdiği cemaatin Söğüt özünden çıkıp millete başkanlık edenin, Beştepe'de senin odanın tefrişatını bilenin, üzerimde kalmasın diye selamını getirdim. Haysiyetsiz cenazelerde fütursuzca gözyaşı dökenin idarede ömrü tamamdır. Bağlı bulunduğun payitaht senden razıdır. Yetiştirdiğin ağaç meyveye durmuş, görevin seneye bugün için son bulmuştur. En yakınlarına aday olmayacağını bildir, yeni görevin için zihnini dinginleştir, bu sözlerim bugün için sana getirdiğim son emanettir. Artık yeni görev için ben de hürüm dedi ve sustu. Şimdi mezarların ortasında Halit Meşal konuşuyordu. Payitahttan gelen bizim için de buyruktur, gönlümüzdekini bilen Allah yine merhametiyle muamele etmiştir. Ömrümüzden al, ömrüne kat diye dua edilen bu âli cenap millete kutlu bir armağan olmuştur. Yarından tezi yok, yakınlarımdan başlayarak tüm dünyaya duyurulacaktır. Hamas'a liderliğim tarihi olmuştur. Allah bu ümmete feraset nasip etsin dedi ve misafirlerini selamlayıp yeni gelen talimatı bildirmek için yakınlarına doğru gitti. Devam edelim. Zamanın birinde bir başka kutsal mekan, Türkiye Hac Başkanlığı, Mekke. Otelin lobisinde toplanan kalabalık dost bir havada sohbet etmekteydi.
Diyanet İşleri Başkanı kalabalığın biraz daha kendisine yaklaşması için işaret etti. Evet, arkadaşlar, sesim arka tarafa ulaşıyor, başlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı sizin üzerinize olsun. Bu beldelere hakkıyla gelip hakkıyla dönmek hepinize nasip olsun. Bugün size küçük bir anekdotla başlayacağım. Geçmiş yıllarda, yani henüz bu görevde değilken, haber kanallarına küçük bir son dakika bildirisi düştü. O dönemki Papa, dünyadaki Müslüman nüfusunun Hristiyan nüfusuna çok fazla yaklaştığı, acilen İslamiyet haricindeki din mensuplarının gereğini yapmak suretiyle önlem almasını istiyordu. O günlerde bu beyanat için çok ateşli tartışmalar yapıyor ama bir Müslüman olarak yapılması gereken hamleyi bir türlü bulamıyorduk. Günler bu üzgünlükle geçerken Diyanet İşleri Başkan Yardımcılığına atandım. Zamanın takriben hangi tarihe denk geldiğini siz çıkarın. Devam edelim. Yine böyle görevlerimizi tamamlayıp eve döndüğümüz sırada başkanımızın bana atmış olduğu bir mesajla karşılaştım. Hemen bilgisayarı açıp mesajdaki linke ulaştım. Yine Papa fecaat bir açıklamayla gündeme oturuyordu. Haberde yirmi üç sene peygamberlik yapan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kılıçla insanlara din değiştirtmekten başka ne yapmış diye soruyordu. İçimden geçenleri ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Bir süre uyku tutmayınca evden ayrılıp daireye gitmeye karar verdim. Binaya geldiğimde gördüm ki Diyanet İşleri Başkanı da aynı huzursuzlukla daireye gelmişti. Biraz sohbet ettikten sonra Papa'ya karşı bir yazı yazmaya karar verdik. Kaleme aldığımız bu yazıyı kimseye sormadan Diyanet'in sitesine koyduk. Artık rahat bir uyku bizi bekliyordu. Sabahleyin olacak olan müdahaleyi üç aşağı beş yukarı kestiriyorduk. Sonuç olarak mesaj gideceği yere ulaşacaktı. Sabah müdahaleler yapılınca yazıyı siteden kaldırdık. Kısa bir süre sonra Vatikan'dan papalık yetkilileri bizi arayıp Papa'nın Türkiye'yi ziyaret edeceğini söylediler. Bu dengesiz açıklamaya sadece Türkiye'ye karşı yazı yazmış ve Vatikan'da Türkiye'yi ziyaret listesine almıştı. Bu günlerde bile Müslümanların kanlarıyla yıkanan bu coğrafyalar mücadele ruhunu kaybetmekte. Allah Resulü'nün cihat çağrısını unutup tebliğinden geri kaldığımız sürece yataklarımızda ölmemize izin vermeyecekler. Sözünü tamamlarken on yedinci Kafile Başkanı kendini göstermek suretiyle konuşmayı durdurmuştu. Diyanet İşleri Başkanı gel deyince ona doğru yürümüş ve elindeki kağıttan okumaya başlamıştı. Sayın Başkanım, Türkiye'deki arkadaşlar imamlara gönderilecek olan genel hutbenin içinde bir maddeyi tekrar size teyit ettirmem için ısrar ettiler. Bu maddede kurban derilerinin cemaatlere değil Türk Hava Kurumu gibi birimlere bağışlamamız gerektiği yazıyor. Siz tekrar teyit ediyor musunuz diye sordu. Başkan bir an duraksadıktan sonra gerekçesini söylemeksizin hutbenin böyle irad edilmesi gerektiğini ve herhangi bir yanlışlık olmadığını söyledi.
Gerekçesini bugün bile bilmediğimiz FETÖ'cü olmayıp da sağlam çıkan cemaatlere neden böyle bir engelleme yapıldığını merak etmekteyiz. Tasavvuf yolunda hizmet eden insanlara topyekün saldırı olurken yangına körükle neden gittiğini merak etmekteyiz. Hac dönüşünde hutbeye müdahale ettiği gerekçesiyle kimse görevden alınmadığına göre haksızlık etmiş de olmuyoruz. Peki Diyanet İşleri Başkanı Sayın Görmez bu hutbeyi bile isteye yaptırmış olabilir miydi? Nasılsa bir gece uyuyamayıp bir yazı kaleme alacak, biz de cemaate değil, cemiyete adam kazandıran bu topluluklara neden böyle bir müdahale yapıldığını öğreneceğiz. Saygılarımla. Ali Turhan, sesli makale nokta com.